Ruhu hadsiz korkular altında ezilir. Hem herkese dilenci hem her şeyden, her hadiseden titrer bir surete gider. Ta mahalli maksuda yetişir. Orada asi ve kaçak cezasını görür.
Sen devam et.
Askerlik nizamını seven, çanta ve silahını muhafaza eden ve sağa giden nefer ise kimseden minnet almayarak, kimseden havf etmeyerek rahat-ı kalp ve vicdan ile gider. Ta o matlub şehre yetişir. Orada vazifesini güzelce yapan bir namuslu askere münasip bir mükafat görür.
Evet, sen devam et. İşte.
İşte ey nefsi serkeş, bil ki o iki yoldur. Biri
Muti kanunu.
muti i kanun u ilahi, birisi de ası ve hevaya tabi insanlardır. O
Mustafa Kerim devam et.
O yol ise hayat yoludur ki alem-i ervahtan gelip kabirden geçer, ahirete gider, o çanta ve silah ise ibadet ve takvadır. İbadetin çendan zahiri bir ağırlığı var. Fakat manasında öyle bir rahatlık ve hafiflik var ki tarif edilmez. Çünkü abid namazında der.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Okursunuz onu. Onu okuyabilir onlar onu ya. Ha, ikiniz okuyun Mustafa Kerim.
Okuyamıyor musunuz onu?
İkiniz okuyabilirsiniz onu.
Hocam ben okurum.
Okuyoruz da hocam. Yani yavaş
Oku,
Bir oku bakalım.
okur.
Hocam okuyayım mı?
oku.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en la ilahe illallah.
Yok. Heh, devam et.
Tamam, devam et.
<laughs> Hızını alamadı.
Mustafa.
Ben devam mı edeyim?
Tamam, o devam etsin abi.
Heh, sen devam et.
O devam etsin diye ben durdum.
Tamam canım, devam et.
Yani Halik ve Rezzak ondan başka yok.
Bak halık değil. Bak şimdi halık dersek
Halk değil, Halik.
Halik.
halik de olmaz.
Tamam.
Bak şimdi halik biliyor musunuz nedir?
Halik.
Halik helake giden, yani mahvolan.
Halik.
H harfi var ya, Arapça siz Kur'an
A'yı uzatmak lazım.
Bak şimdi
okuyorsunuz ya. H harfi halık dememiz lazım. Halik dersek olmaz. Helaka giden demektir. Yani yok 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 olan demek.
kötüye gider abi.
Halık diyeceğiz. Ne diyeceğiz?
Yaratan.
Halık. Ha, buyurun. Ha, devam et.
Ve Rezzak ondan başka yoktur. Zarar ve menfaat onun elindedir. O hem hakimdir, abes iş yapmaz, hem rahimdir, ihsan-ı merhameti çoktur diye tikad ettiğinden her şeye bir hazine rahmet kapısını bulur, dua ile çalar.
Maşallah.
Hem her şeyi kendi Rabbisinin emrine
Musahhar.
musahhar görür, Rabbisine iltica eder.
Takip edeceksin onu. Ben de takip.
Tevekkül ile istinat edip her musibete karşı tahassun eder.
Döner derste okumaya takip eder. Bak herkes takip ediyor. Şunu oturttu.
İmanı ona bir emniyeti tamme verir. Devam edeyim mi?
Evet. Biraz daha oku.
Evet, her hakiki hasenat gibi
Cesaretin.
cesaretin dahi menbaı imanıdır. Bu niyettir.
İmandır.
Her seyyiat gibi
Sıra sende. Sıra sende ama.
cebanetin dahi menbaı dalalettir. Evet, tam münevveru kalp bir abidi
Sıra sende ama.
küre-i arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz.
Bak gördün mü?
Belki harika bir kudret-i samedaniyeyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Fakat meşhur bir münevverül akıl denilen kalpsiz bir fasık feylesof ile ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde iter.
Düşürme. Hocam siz devam edin.
Acaba bu serseri yıldız arzuna çarpmasın?
Evet. Tamam canım.
Evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi. Çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Evet, insan nihayetsiz şeylere muhtaç olduğu halde sermayesi hiç hükmünde ve nihayetsiz musibetlere maruz olduğu halde iktidarı hiç hükmünde bir şey. Adeta sermaye ve iktidarının dairesi eli nereye yetişirse o kadardır. Fakat emelleri, arzuları ve elemleri ve belaları ise dairesi, gözü, hayali nereye yetişirse ve gidinceye kadar geniştir. Bu derece aciz ve zayıf, fakir ve muhtaç olan ruhu beşere ibadet, tevekkül, tevhid, teslim ne kadar azim bir kâr, bir saadet, bir nimet olduğunu bütün bütün kör olmayan görür, derk eder.
Evet. Dur o şey okusun sonra sen.
Ama oldu.
Malumdur ki zarsız yol zararlı yol ve o hitim Neden bir ihtimal ile olsa tercih edilir. Halbuki meselemiz o olan ubudiyet yolu var.
Zarar
olmakla beraber onda 9 ihtimal ile bir saadet ebediye hazinesi vardır.
Maşallah, çok güzel okudun. Hadi sıra sende.
Muhammed sen devam et Muhammed Nur.
Hadi.
Nereden başlayayım?
Fısk.
Fısk ya, bak fısk şurada.
Fısık ve sefahet yolu ise hatta fasıkın itirafıyla dahi menfaatsiz olduğu halde ondan 9 ihtimal ile şakaveti ebediye helaketi bulunduğu icma ve tevatür derecesinde hadsiz ehli ihtisasın ve müşahedenin şehadetiyle sabittir ve ehli zevkin ve keşfin ihbaratıyla muhakkaktır.
Elhasıl
Elhasıl ahiret gibi dünya saadeti dahi ibadette ve Allah'a asker olmaktadır. Öyle ise biz daima
elhamdülillahi.
Okuyabilir hocam.
Ha, oku bakalım. Okuyabilir. Hı.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin
Yok. Ale taati ve tevfik.
Kur'an okuyor da ondan Müslüman.
He. Demeliyiz. Ve Müslüman
demeliyiz ve Müslüman
muza şükretmeliyiz.
olduğumuza şükretmeliyiz.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.